Herkese merhabalar, ben İrem, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı için kurabiye yapacağız. Bu kurabiyeyi nasıl yapacağız? Şeker hamuruyla yapacağız. Bir önceki videomda da izlemişsinizdir. Yılbaşı ağacı süslemiştik. İzlemediyseniz şuraya bir yere bırakıyorum. İzlemeyi unutmayın. Öncelikle malzemeleri sayalım. iki yüz elli gram tereyağı, dört buçuk su bardağı un, bir tane yumurta, iki su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı mısır nişastası, bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı vanilya kullanacağım. Kurabiye için gerekli olan tüm malzemeler bunlar. Şimdi geçelim kurabiyelerimizi yapmaya. Yumurtamızı kırdık. Şimdi içerisine iki yüz elli gram tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımızı da ekledik. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi içerisine pudra şekerini ekliyorum. Şimdi içerisine nişastamı da ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı vanilya ve bir çay kaşığı karbonatımı ilave ediyorum. Şimdi yoğurduğum malzemelerin içerisine yavaş yavaş unumu eleyerek eklemeye başlayacağım. Unumu ekledim. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru kulak memesi kıvamına gelene kadar un ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi şöyle bir tahtanın üzerine aldım. Tekrar elimde şöyle bir yuvarlıyorum.
Tezgahımın üzerine birazcık un aldım. Hamurumu üzerine koyuyorum ve şöyle tekrar yoğuruyorum. Hamurumdan küçük küçük bezeler alıp avucumun içinde yuvarlayarak kenara ayırıyorum. Şöyle bir avuç büyüklüğünde kopartıp kopartıp yuvarlamanız yeterli olacaktır. Evet, tüm bezelerim bitti. Şimdi bezelerimi tek tek oklava yardımıyla açacağım. Hamurunuz ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde hamurunuzu açın. Ne, nasıl açtığınız, açtığınız şekil hiç önemli değil. Önemli olan kalıpla kesebilecek hale getirmek. Üzerlerine şeker hamuru geleceği için çok kalın yapmamaya dikkat edin. Kalıbımızı alıyoruz. Hamurumuzun üzerine şu şekilde yaptıktan sonra bir de çam ağacı olanı yapıyorum. Etrafındaki hamurları kaldırıyorsunuz. Şu şekilde tepsinize yerleştirebilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırladım. Size de şu şekilde göstereyim. İstediğim tüm şekilleri verdim. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınıma kurabiyeleri göndereceğim. Yaklaşık on beş dakika pişecekler. Hafif böyle üzerleri kızarmaya başladığı zaman fırından alacağız. E şöyle kalınlıklarını da size göstereyim. Ne çok kalın ne de çok ince bir şekilde kurabiyelerimi hazırladım. Mümkün mertebe eşit şekilde kesmeye çalıştım. Çünkü fırından çıkardığımda böyle yamuk yumuk olmaması için, üzerlerine şeker hamuru geleceği için mümkün mertebe aynı kalınlıkta hepsini yapmaya çalıştım. Şimdi kurabiyelerimizi fırına gönderelim. on beş dakika sonra burada sizinle tekrar buluşalım. Evet, kurabiyelerimiz pişti. <laughs> Yanımda da gördüğünüz gibi videonun geri kalanına Sertaç'la birlikte devam edeceğiz.
Bensiz yapamıyor.
<laughs> Önlüğünü giydi. Yılbaşı konseptine uygun olsun diye şu renkleri tercih etti. Şeker hamurunu açmak birazcık zor. Ben de Sertaç'tan yardım istedim. Hem de birlikte daha böyle çabucak yaparız diye düşündüm. O yüzden geri kalanını Sertaç'la birlikte yapacağız.
Şöyle kurabiyelerimizi size gösterelim. Fırından çıktılar. Biz şeker hamurlarını açarken onlar da biraz soğumaya devam edecekler. Şimdi size buradaki malzemeleri göstereyim. Önce biz bu şekilde şeker hamurları aldık. Eminönü'nden aldık biz bunları. Tanesi beş T L'ydi. Onu da bilgisini vermiş olayım. Ee, yeşil, kırmızı, kahverengi ve siyah tercih ettik. Ee, yine kurabiyelere şekil verdiğimiz kalıplarımızı kullanacağız. Ekstra şöyle bir şeyimiz var.
Doktor şeyleri. Neydi onlar? Neşter.
Neşter. <laughs> O kadar. Neşter.
Güzel.
<laughs> Bunlara da e, on dört T L yok on sekiz T L civarında bir şey verdik ama bunlar zorunlu değil, yani kullanmak zorunda değilsiniz. Biz biraz böyle iş olsun torbada olsun diye aldık. İlla ki bir şeylerde kullanırız diye düşündük ama siz bunlar olmadan da yapabilirsiniz tabii ki. Bir de şöyle küçük küçük şeylerden tercih ettik. Böyle şeker hamurlarının üzerine böyle şekiller verebilmek için yuvarlağı, kar tanesi, yıldız gibi böyle yaprak modelleri gibi böyle şeyler, küçük küçük e, ne deniyor bunlara? Baskı şeyleri. İşte bunları aldık böyle. Şimdi şeker hamurlarını açmaya başlayalım. Evet, biz kurabiyelerimizin yapımını bitirdik. Şimdi size yaptığımız kurabiyeleri biraz göstermek istiyorum. Şöyle bir baston şeker ve yanında kar taneleri olan bir tane kurabiyemizi yaptık. Bir tane böyle geyikli bir kurabiye çalıştık. Çanı bu şekilde süsledik. Bir çanımız da şöyle kırmızılı. Şöyle iki tane çam ağacı yaptık. Onları da göstereyim. Şöyle.
Şöyle iki tane kar tanesi yaptık. Onları da göstereceğim. Şu şekilde. Bir tane Noel babamız var. Bu kadar. Paketlemeye geçmeden önce biraz da şundan bahsedeyim. E, kurabiyeleri yaparken istediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Biz birazcık internetten baktık. Birazcık kendi zevkimizi kattık. Siz de istediğiniz kadar şeker hamuruyla farklı farklı renklerde farklı farklı modeller yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze ve yeteneğinize kalmış. Şimdi de gelelim paketleme için malzemelere. E, pasta malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Şöyle şu şekilde jelatinlerimiz var. Şöyle değişik değişik kurdeleler aldım ben. Şöyle çam ağaçlı, düz, kırmızı, şöyle bir ipim var. Bir de şöyle küçük küçük aksesuarlarım var. İsterseniz gelin şimdi hemen paketlemeye geçelim. Evet, jelatinimi açıyorum. Seçtiğim herhangi bir tane kurabiyemi paketin içerisine şu şekilde yerleştiriyorum. Ve ağzını büzüyorum. Şuradan bir zımba yardımıyla paketimin ağzını kapatıyorum. Kurdelemi alıyorum. Şu şekilde etrafından doluyorum. Şöyle tek bir fiyonk yaptım ben. Şu şekilde kurdelemi keseceğim. Burada da tamamen özgürsünüz. İstediğiniz şekli, istediğiniz modeli verebilirsiniz. Ben hemen kurdelemin şurasına şu şekilde bir tane fiyonk sabitleyeceğim. Evet, birinci paketim bu şekilde oldu. Şimdi geçelim ikincisini paketlemeye. Şimdi de baston şekerli olanı paketleyelim. Şu şekilde gene içerisine yerleştirdik. Ağzını kapatıyorum. Zımba yardımıyla şuradan sabitliyorum. Bunu yaparken de şu ipi kullanacağım. Bir küçük kesiyorum. Bunu da şu şekilde ikiye katlıyorum. Ve buradan dolayıp bağlıyorum. Yanda kalanları tekrar küçük bir kurdele haline getiriyorum. Şurada minik bir fiyonk şekli gerçekleştirmiş oluyorum. İkinci paketim de bu şekilde olsun. Şimdi iki kurabiyemizi daha paketleyelim. Geri kalanını videonun sonunda tamamı paketlenmiş şekilde size göstereceğim. Ee, geyikli olanı da buraya yerleştirdim.
Yine paketimin ağzını büzüyorum. Ve buradan sabitliyorum. Bu arada kurabiyeleri böyle jelatinin içinde saklamak, yani bu şekilde muhafaza ettiğinizde bir ay süreli olarak kullanabiliyorsunuz bu kurabiyeleri. Yani bir ay boyunca bu kurabiyelere hiçbir şey olmuyormuş. O yüzden de biz böyle paketleyeceğiz ve yılbaşında bunları hediye olarak vereceğiz. Çalıştığım ofisteki arkadaşlarıma bunları hediye etmeyi düşünüyorum. Ee, siz de bunları hediye olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bir kurdele daha alacağım. Şöyle kırmızı kurdelemden alacağım. Şu şekilde keseceğim. Bunu da ikiye katlayacağım. Ve yine az önceki gibi burada bir fiyonk yapacağım. Fiyongumun uçlarından şöyle gelişigüzel keseceğim. Ve yine kurdelemin ortasına denk gelecek şekilde fiyongumu sabitleyeceğim. Son olarak bir de Noel Baba'yı paketleyelim istiyorum. Onu da yine paketimin içine yerleştiriyorum. Yine ağzını büzeceğim. Ve bu şekilde zımbalıyorum. Bunda da yeşil kurdele kullanmak istiyorum. Şöyle minik bir kurdele kesiyorum. Bunların da uçlarına şöyle bir şekil vereceğim. Kurdelemi etrafından bu şekilde bağlayıp fiyonk yapıyorum. Bir kez daha bağlayacağım. Ve şöyle etrafını dışarıda bırakacağım. Bu paketimiz de hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de yılbaşında bu kurabiyelerden yapıp e, bana gönderirseniz Instagram hesabımdan çok mutlu olurum. Instagram hesabımı da aşağıya bırakacağım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Biz Sertaç'la çok eğlendik, çok keyif aldık. Bizim için de değişik bir şey oldu. İlk defa denediğimiz bir şey oldu. Ama ortaya güzel şeyler çıktı diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Yine her videonun sonunda olduğu gibi bu videonun sonunda da söylemiş olayım. Video önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Hepsini de tek tek çekmeye çalışacağım sizin için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.